Oy kullanma tarihimiz, yani Türkiye'nin sanki 1934'tü kadınlara verilen. Biz de ilk ülkelerden birisi olduğumuz için ve en başta...
Doğru. İngiltere'den bile önceyiz.
Hı, aynen. Ya ben Almanya ya da ya bizden önce bir iki ülke vardı. O yüzden İsviçre hani çok modern bir ülke gibi geliyor ama bence onlar bizden sonra yapmıştı. O yüzden 1960 çok yakın geliyor.
Çok gurur verici değil mi? 1934.
Evet, çok Mustafa Kemal Atatürk'e
Demokratik, laik Türkiye Cumhuriyeti kadınlara seçme ve seçilme hakkını ta o zaman tanıyor.
gerçekten harika bir şey. Bu konuda da aslında tarih öğretmenimden dolayı bir ezberim var ve yıllardır unutmadım. Ona da selam söyleyeyim Ferhat Bey, Ferhat Tuğra. 1930'da belediyeler, 1933'te muhtarlık, 1934'te de milletvekilliği hakkı kadınlarımıza tanındı. O yüzden ve biz de ilk ülkelerden olduğumuzu hatırlıyorum. Bizden önce İsviçre'nin olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani başka ülkeler vardı, Almanya ya da bilmiyorum yani.